Gümrük vergisi
Var, o da var.
Hep gümrük vergisi var zaten.
Varsa gümrük vergisi alır baba ihracatta.
Ha, vergi yok. Şeyde.
Yani ihracatta da vergi yok ya.
Sizden çekeceğim hocam. Bu isminin sorulması gerekiyor diyor.
Tamam. İthali lisansa, şarta, kısıntıya tabi ise, bunu söyledim değil mi? Gümrüklenmiş değerinin iki katı diye dedim değil mi? İ- İhracı yasaklarda.
Evet.
Tamam. İthali lisansa, şarta, kısıntıya tabi eşyalarda, ithali lisansa, şarta, kısıntıya tabi eşyalarda.
Orta. İki
Kısıntıya tabi eşyalarda. Kısaltarak söylüyorum size ki hani evde okuduğunuzda biraz böyle akılda kalsın. Gümrüklenmiş değerinin iki katı. Gümrük vergileri var, onu unutmayın. İthalatta hep gümrük vergisi var burada. Gümrük vergisi artı gümrüklenmiş değerin iki katı.
Yumurtlamış değil. Bunda da iki.
İki katı aha, artı gümrük vergisi de. İhracı lisansa, şarta, kısıntıya tabi ise gümrüklenmiş değeri kadar para cezası verilir.
Bir kat. Yumurtlanmış.
Değeri kadar para cezası. İhracı lisansa, şarta, kısıntıya tabi. Tabii şimdi burada eşyanın ilk önce genel düzenleyici idari işlemlerle ithali yasak olan eşyalarda değersiz atık artık olması durumunda dökme halinde ton başı otuz bin, kap başına sekiz yüz Türk, altı yüz Türk lirası. Genel düzenleyici idari işlemlerle ithal yasak olan eşyalar dökme gelirse ton başı otuz bin, kap başı altı yüz.
otuz bin. altı yüz.
İthali lisansa şarta kısıntıda tabilerde dökme gelirse kap, ton başı sekiz bin, kap başı iki yüz Türk lirası.
Zaten önceki normal olandı. Bu da lisansa şart tabii.
Evet. Baba cezada otuz bin altı yüz, yavru cezada sekiz bine iki yüz.
sekiz bin iki yüz.
Tespit edemiyorlar, kap başına cezayı yiyor. Anladık mı? Murat, anladın mı? Yolcuların gümrük mevzuatına göre kişisel ve hediyelik eşya kapsamı dışında olup beyanlarına aykırı olarak üzerlerinde, eşyası arasında veya taşıma araçlarında çıkan ya da başkasına ait olduğu halde kendi eşyasıymış gibi gösterdikleri eşyanın gümrük vergileri iki kat olarak alınır. Ve